Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye'de en fazla tercih edilen süpürgelerden biri olan Fantom Pratik'in toz torbasını nereden bulabiliriz? Tabii ki Fantom'un servisinden bulabilirsiniz. Yine Google'a yazdığınız zaman oradan da bulabilirsiniz. Ama şu anda biz ucuzlukçudayız ve ucuzlukçuda da Fantom Pratik'in toz torbasını bulabilirsiniz arkadaşlar. Fiyatı da sağda gördüğünüz onlu satılıyor otuz lira, solda görmüş olduğunuz beşli de yirmi liraya satılıyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.